Spotlight, moonlight, get white dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All this pussy nigga so bad, my spotlight, moonlight, get white dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All this pussy nigga so bad, my spotlight, moonlight, get white dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All this pussy nigga so bad, my.
Evet arkadaşlar, bugün Super Striker League'da turnuva yapıyoruz. İlk maçımız Santro ile Semih arasında. Ve Santro bir yanda Sesel. Ve maç başlıyor. Santro güzel bir şut. Kaleci kaleye soktu resmen. Santro aldı. Santro bir şut çekecekti. Sesel bırakmadı. Ne yaptıysa artık neyse, Santro vuracak ve gol! Santro TR'den efsane gol! Santro TR kaptı topu. Santro TR bir daha mı gol atacak? Santro TR vurdu kaleci. Santro TR bir daha vuracaktı. Seser kaptı topu. Seser gidiyor. Santro TR kaptı topu. Santro TR vuracaktı. Seser. Seser gidiyor. Seser bırakmadı. Santro TR kaptı topu. Santro TR süper gücünü açtı. Vuruşu çok doldurdu. Havadan vurdu ve gol. Böyle goller zaten garanti gol. Ve 2-0 Santro TR önde. Santro TR bir tane daha mı gol atacak? Kaleci kurtardı. Santro TR'den mükemmel bir çalım, bir daha vurdu kaleci. Santro TR acımıyor. 3-0 yaptı Santro TR. Santro TR efsane oynuyor. Seser gidiyor. Seser'den bir çalım gelir mi? Santro TR izin vermedi. Santro TR bir patlattı. Kalecinin ağzı burnu kırıldı. Santro TR bir daha vurdu. Yine kaleci kurtardı. Kaleci çok fazla sanırım. Seser'den yine kaptı topu. Seser'e çalım yapamıyor. Santro TR füze vurdu. Top gözükmedi bile. Resmen bir füze gibi gitti. Santro TR rakibini mahvetti. Seser'in buradan dönme ihtimali çok düşük. Santro TR. Santro acı biraz adamı. 4-0 yeniyor zaten. Santro TR İçinden geçti. Top içeriye girdi çıktı. 5-0 oldu Santro. Seser'in içinden geçti. Adam neye uğradığını şaşırdı. Mükemmel bir plase, kaleci kurtarıyor. Bir plase daha, yine kaleci. Seser ancak çalım attı. Seser var bir tane at yav. Seser var bir tane at da bir işin olsun. Evet, Santro'yu izliyoruz. Santro koşuyor. Seser kaptı. Santro tekrardan kaptı. Santro uzaklardan bir füze. Kaleci perişan ve hiçbir şey yapamıyor kaleci. Santro TR 6-0 yaptı, resmen mahvetti Seser'i. Santro TR gidiyor. Santro TR. Ay, Seser gidiyor. Seser artık duvarları sürtüyor burnunu. Yapacak bir şey yok. Yazık çocuk, yazık çocuğa. Santro TR yine bir patlatıyor kaleci. Ve Santro 7 golle kazanıyor. Helal olsun Santro TR'ye, diyecek bir şey yok. Ben bile konuşamadım yani. 7-0 yendi adamı, helal olsun. Sıradaki maç Yusuf'la benim aramda. Evet, Santro doğru söyledi. Abone olsunlar. Ve evet, maç başladı. Çakal taktiğimi yapabilir miyim? Yapamadım bu sefer. Yusuf'tan güzel bir çalım ama topu hemen kapıyorum. Hemen gidiyorum. Hemen hemen hemen. Okula geç kalmayalım lütfen. Fulleyip vuracaktım. Yusuf'un kafasını kırdım sanırım. Yusuf kusura bakma. Puh. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sahaya Seser girdi. Neyse. Yusuf'un şutunu blokladım. Zaten orta sahanın istese de gol atamaz. Yani oradan top kaleye kadar bile gitmezdi. Kardeş şutumu bloklamasana kardeş. Çok rahat attım golümü. Benim için çok kolaydı. Şimdi Yusuf'tan kapabilir miyim? Kapmış. Kaptım. Yusuf'un kalecisine bir füze gönderelim. Gönderdim ama kaleci nasıl kurtardıysa artık o şutu.
Oraya vurdum.
Hop! Yapıştırdım. Bilerek süper gücümü basmayacağım. Birazcık avans olsun. Yavaşça vuruyorum. Çünkü Yusuf benim için kolay bir rakip. Yani Yani bu kadar kolay da bir maç olmaz. Yusuf geri mi döneceksin? Aklıma Çek Cumhuriyeti Türkiye maçı geldi ya. Dakika 70'ti. Türkiye 2-0 gerideydi. Sonra bir anda 3 tane gol attı, kazandı. Tarihe geçti o maç. Süper gücümü açıyorum. Bak süper gücümü açıp fullemiyorum. Bak benim gibi acıyan birisini göremezsin. Ama yani birazcık da acımasız olmaktan da bir şey olmaz. Yani 1-0 yani. Santro kadar atamasam da yine atarım biraz. Yani bir 3 tane falan attım. Hop. Hemen yapıştırıyorum. Adrese teslim attım. Dur dur dur. Birazcık çılgın edelim şu Yusuf'u. Hop hop. Çıldırtalım. Yusuf'u çıldırttığımıza göre gollerimizi atmaya başlayabiliriz. Atsın atsın ya. Az olsa da atsın biraz. Ege, kale önünde kışkırtma yaparım sana. Bu sefer top öyle gitsin. Ve ben kazanıyorum. Şimdi Blackberg'e karşı Aga 37-57 karşılaşacak. Yani Santro niye kandırıyorsun şimdi? Niye kandırdın? Neyse, sıradaki maçımız Berk ile Santro arasında. Ve evet, Santro'ya karşı Blackberg başlıyor. Santro'dan güzel bir çalım, Santro'dan bir çalım daha. Santro uzaklardan vurdu, kaleci kurtardı. Acaba Santro Sesar'ı yaptığı gibi bu maçta da gol atacaksa derken Santro'dan mükemmel bir füze geldi. Kaleci hiçbir şey yapamadı. Top Blackberg. Berk çalım atamadı. Top Santro TR'de. Santro vuruyor. Kaleci. Santro vurdu ve gol! Santro'nun efsane bir plase. Neyse, belki duvarla paslaşmak istedi ama bu oyunda olmadığını öğrenmesi lazım. Blackberg. Santro kaptı topu. Santro gidiyor. Santro bir füze daha mı patlatacak? Santro'dan bir füze, kaleci kurtardı. Kalecinin gücü sanırım çok azdır. Berk hem topu kaptı hem de Santro'yu devirdi. Berk gidiyor. Berk. Güzel bir çalım. Berk çok az vuracaktı ama vuramadı. Santro kaptı.
Açtı süper gücünü. Santro vurmaya başladı. Yukarıya kalktı ve garanti gol. Garanti gol diyorum ama Heron Babi'nin bir tane videosunda kurtarıyordu kaleci. Gücü fulldü ama. Neyse, Blackberg'den bir çalım gelir mi? Hayır. SantroTR çok fena oynuyor. Bugün SantroTR gününde ve formda. Blackberg çaldı topu. Blackberg topu ileriye attı. Berk gidiyor. Berk'ten bir çalım gelir mi? SantroTR çok sert kayarak aldı topu. SantroTR mükemmel bir çalım. O kadar çalım gibi bir şut ama kaleci kurtarıyor. Santro'dan bir şut daha gelir mi? Gelmedi. Santro mükemmel bir çalım vurdu kaleciye. Santro topu almadı. Taktik yaptı ama işe yaramadı. Blackberg gidiyor. Berk topu ileriye attı. Berk hızlı koşuyor. Berk topu ileriye attı tekrardan. Berk vuracak. Kaleci tokatladı. Kaleci dövdü dövdü. Santro TR'den bir şut daha. Ama mükemmel şut direğe değiyor. Yoksa garanti gol. Santro vurdu. Efsane bir gol tekrardan. Bu maçın dönmesi çok zor. Durum 4-0. Gariban Berk de hiçbir şey yapamıyor. SantroTR havaya kalktı. Garanti gol tekrardan 5-0. Yani Santro bu acıdığın halinse yani acımadığın halinde beni bile yenersin yani, öyle düşünüyorum. Adam efsane oynuyor. O değil de Santro senin eldiveninde ne var? Ne eldiveni o? Fırın eldiveni falan mı? Kardeşim ne gülüyorsun lan? Santro TR'den bir şut kaleci kurtardı ve maç bitiyor. Arkadaşlar turnuva böyleydi. Şu anda kalan oyuncular ben, Aga ve Santro, Berk, Yusuf ve Seser elendi. Bir sonraki videoda acaba kimle kim karşılaşacak? Aga'nın işi gerçekten çok zor. Sanırım bir sonraki videoda Santro ile ben karşılaşacağız. Kim yenerse de Aga ile vs atacak herhalde. Aga da hiç oynayamadı. 6 like gelirse mi? 6 like gelirse. Kıza mı vuruyoruz? 6 like mi? Tamam 6 olsun.
Evet arkadaşlar, sizce bölüm nasıldı yani? Evet arkadaşlar, bir sonraki daha abonesi 100 değil. Güzelmiş lan.